İncesu OSB 1996 yılında kurulmuş, 3 sefer genişleme bölgesi göstererek şu an 12,5 milyon metrekareye ulaşmış bir OSB'miz. Yerleşik olarak baktığımızda yüz ölçüm olarak Türkiye'de yaklaşık ilk 15 organize arasında giren bir organize biz İncesu OSB. Şu an 384 tane İncesu OSB'de parselimiz var. Bunların şu an 120 tanesinde yaklaşık üretim, istihdam devam ediyor. Toplam 5500 şu an yaklaşık çalışanımız var. İncesu OSB olarak da biz de Kayseri ihracatına yaklaşık 125-130 milyon dolar civarında katkıda bulunuyoruz. Devlet Demiryolları ile Sayın Genel Müdürümüz Veysi Kurt Bey ile görüştüğümüzde bir de bu projede katkısı, emeği çok büyük olan Sayın Milletvekillerimiz, Kayseri Valimiz Sayın Gökmen Çiçek, Ulaştırma Bakanımıza ve Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Çünkü bu yapının Devlet Demiryolları'na maliyeti yaklaşık 2025 yılı için 184 milyon TL, 2026 yılı içinde yaklaşık 320 milyon TL civarında bir yatırımı buraya organize ediliyor. Biz de Devlet Demiryolları'na 170 bin metrekare arsayı 49 yıllığını tapusunu vererek, onlar da bize kullanım hakkı vererek burada bir lojistik yük merkezi yapmaya çalışıyoruz. Bizler de buranın yaklaşık maliyeti 400 milyon TL civarında. Yani proje bitiminde herhalde bir 1 milyar TL civarında buraya hem İncesu OSB hem de Devlet Demiryolları kanalına bir yatırım yapmış olacağız. Bu yapacağımız yük konteyneri merkezi de sadece İncesu OSB hizmet etmeyecek.
Hem Kayseri OSB hem Mimar Sinan OSB hem serbest bölgemize aynı zamanda çevre illerimize de çok büyük katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Bu bölgenin herhalde yatırım olarak en büyük projelerin biri gibi görüyoruz biz bu projeyi de. Kesinlikle doğru. Biliyorsunuz ilerleyen süreçte Avrupa özellikle bizim en büyük ihracat bölgemiz Euro bölgesi olduğu için orada sınırda karbon izi, karbon ayak izi gibi bir sürü bizim önümüze ihracatla alakalı bazı vergi kotaları getirilecek. Bunların önüne geçmek adına özellikle karayoluyla taşımacılık değil, demiryoluyla taşımacılık tercih ediliyor. İnşallah biz de buna konteyner liman ile katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Özellikle İncesu OSB çok merkezi olması hasebiyle hem buradaki sanayicimize hem Kayseri OSB'deki sanayicimize navlun yönünde çok büyük katkıları sağlayacak diye düşünüyoruz. Çünkü buradan hem Mersin Limanı'na hem İskenderun Limanı'na hem de Samsun Limanı'na hızlı bir biçimde ve en ucuz şekilde demir yoluyla ürünlerin taşımacılığını yapmaya çalışacağız. Burayı tamamen bir lojistik merkez haline getirip şehrimize, OSB'mize değer katmaya çalışıyoruz. Mutlaka sanayimize çok büyük katkısı olacaktır bunların.